Yine Gazze ile Filistin'le ilgili duygularımı, düşüncelerimi, fikirlerimi, yürek yangınlığımı, yürek yangınlığımızı dile getirmek istiyorum. Tam bir ay oldu. Hep beraber görüyoruz. Soykırım, mezalim devam ediyor. İslam ülkelerinin acziyeti, çaresizliği, sözden, mitingden, hamasetten öte müeyyideye vesile olacak hiçbir şey ortaya koyamamaları ve ancak günün sonunda bir çabanın, bir planın adım adım işlediğini görüyor ve yüreğimiz yanıyor. Buradan AK Partili arkadaşların sırasına dönerek sakın, sakın, sakın ha Gazze'nin insansızlaştırılmasına hangi gerekçeyle olursa olsun hiçbir insani gerekçe, hiçbir cümle bir tek Filistinlinin Türkiye'ye gelmesine vesile olmayınız. Bu Filistin davasına, Türkiye'mize büyük bir haksızlık olur. Hatta ihanet olur. Bu uyarıyı özellikle söylüyoruz. Çünkü siciliniz kabarık. Bunu özellikle söylüyoruz. Siz beş on milyar dolar karşılığında, beş on milyar dolar karşılığında bunu yapma potansiyeline sahipsiniz. Lütfen Türkiye düzensiz göçmen, sığınmacı, mülteci merkezi haline geldi.
Hitap edin.
Bu Türkiye için milli bir beka sorunudur. Şimdi Büyük İsrail projesi çerçevesinde İsrail ya Gazze'lileri Sina çölüne sürecek ya onları dünyanın çeşitli ülkelerine dağıtacak. Türkiye'de bu ülkelerden birisidir. Lütfen bu konuda dikkatinizi çekiyoruz. Dikkatinizi çekiyoruz. Bakınız Suriye'den binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanımız Türkiye'ye geldi. Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan çekilirken sınırlarımız zaten kevgire dönmüştü. Binlerce, on binlerce insan Türkiye'mize geldi. Ve yarın sakın ha bu konuda gerekçesi ne olursa olsun diplomatik ilişkiler dışında geliş gidişler hariç hiçbir Filistinlinin Türkiye'ye gelmesine vesile olmayın ya da neden olmayın. Bunu sakın yapmayın.
Sayın milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
Şabak yapacağız diyor, o dediğinizi yapacağız diyor. Arkadaşlar ne söylüyorum? Şair diyor ki demedim dilimin ucuna her ne geldiyse. Vallahi dilimizin ucuna her ne geldiyse söyleyeceğiz. Burayı başınıza zindan ederiz. Bu bir milli beka meselesidir. Ne demek? Ne demek Amerika'nın, İsrail'in bu projesine yapacağız diyorsunuz, getireceğiz diyorsunuz. Hangi gerekçeyle arkadaş? Hangi gerekçeyle? Biz diyoruz ki İsrail'i durdurun.
Sayın milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
İsrail'i durdurun. İsrail'i durdurun lütfen. Biz İsrail'in laftan anlamadığını söylüyoruz.
Sayın milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
Bakınız arkadaşlar, bakınız yirmi yıldır, yirmi yıldır biz çok şey söylüyoruz. S T K'lar da söylüyor. yirmi yıldır bu ülkenin, bu ülkenin yüz yıllık bütün birikimleri özelleştirme adına, verimlilik adına kamunun elinden çıkarıldı, özelleştirildi. Ama günün sonunda yirmi yıl sonra siz dışarıdan ne kadar gazeteci, yazar, S T K, Akademice ne kadar hoca, ne kadar cemaat, dernek varsa kamulaştırdınız. Günün sonunda İsrail gözlerimizin içine baka baka zulmünü yapıyor. Bizim S T K'larda, bizim hocalarda çaresiziz. Onun için Hamas'ın bu eylemi ya Müslümanların aklını başına almasına vesile olacak ya hep beraber büyük bir bedel ödeyeceğiz. Biz diyoruz ki bu bedeli daha fazla artırmayalım, aklımızı başımıza alalım, İsrail'e müeyyide ortaya koyacak adımlar atalım. Sözden